altıncı sınıf ikinci dönem birinci yazılı çalışması. Ali'nin yaşının altı fazlası dediğine göre x artı altı deriz. Bir sayının beş katının dediğine göre beş x deriz. iki fazlası denildiği için beş x artı iki olur. Sami'nin kalemlerinin yedi eksiği denirse x eksi yedi deriz. Ahmet'in yaşının yarısı denirse Ahmet bölü iki. Eğer çeyreği deseydi Ahmet bölü dört derdik. Eymen'in ağırlığının üç katının üç x, dört eksiği derse eksi dört deriz. Sonra e, gelelim aşağıdaki sorumuz. Şuradaki yandaki sorularımıza bakalım. yirmi bölü üç kesri aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. yirmiyi burada üçe bölüyoruz.
üç, altı, dokuz,
Evet, altı kere var. üç kere altı on sekiz. Buradan iki kalır. Yine e, yirmi olur. Virgül attığımız zaman. Burada da altı kere var. Yine on sekiz. Bu bu şekil iki iki kaldığı için bu altı tam devreden onda altı olur. Çünkü sürekli artık altı çıkacaktır. Biz de sıfır ekleyeceğiz. dört çarpı yüz dört yüzdür. Artı beş çarpı bir beştir. Artı dokuz çarpı bir bölü yüz yani yüzde bir sıfır virgül sıfır dokuzdur. Artı dokuz, iki çarpı binde bir sıfır virgül sıfır sıfır ikidir. Bunları toplarsak dört yüz beş tam yüzde doksan iki olur.
doksan iki.
Yani cevap Ceyhan. Aşağıda verilen oranlardan hangisi birimli oran e, olduğu soruluyor. Boy uzunluğu Aslı'nın boyuna oranlı. Yani Ali'nin boyu ile As-, Ahmet, e, Aslı'nın boyu metre veya santimetre olarak aynı birimdir. Her şehre yağan yağmurun zamana oranı. O bir dursun, onu en son açıklayacağım. Yüz ölçümünün İstanbul'a oranı. İkisi de nedir? Yüz ölçümdür. Murat'ın cevizlerinin Fatih'in cevizlerine oranı, yani adet bölü adettir. Bunların hiçbiri olmaz. Ama bir şehre yağan yağmur miktarı nedir? Örnek veriyorum, kilogram ya da tondur, değil mi? Zamana oranı dediği için örnek veriyorum.
Evet.
Bir dakikada yağan e, yağmur miktarı, metrekareye bir dakikada yağan yağmur miktarı kilogram bölü dakika olarak ölçülebilir. İşte bu yüzden bu birimli orandır. Bursa şıkkı. Şimdi devamına geliyorum. Evet.
Aşağıda denklemleri çözüp eşleştirin denildiği için sabit terimi tabii ki eksi dokuzdur. İfadesinin y'nin katsayısı tabii ki eksi üçtür. Eksi üç. iki x artı yedi y eksi altı ifadesinin terim sayısı üçtür. Çünkü üç tane. Birinci terim iki x, ikinci terim artı yedi, üçüncü terim eksi altı. iki x artı altı y eksi üç ise ifadesinin katsayıları toplamı denildiği için iki ile altıyı toplayacağız, sekiz yapar. sekizden de üçü çıkarırsak buradan da cevabımız beş olarak çıkar. Yani ifadesinin katsayıları toplamı beştir. dört a eksi üç b artı iki c ifadesinin en büyük katsayısı dörttür. Yani cevabımız buradaki dörttür. Aşağıdaki dönüş, dönüşümlerden hangisi yanlıştır? üç bölü yüz demek basit bir kesir olduğu için tam sayı kısmı sıfır olur. Hepsi de basit kesir. Hepsinin tam sayı kısmı sıfır olur. Sonra birden sonra iki sıfır geldiği için ondalık kısımda iki tane rakam olur. Burada birden sonra iki tane rakam olduğu için, yani sıfır, iki tane sıfır geldiği için burada da ondalık kısımda iki rakam olması gerekir. Yani bunun cevabının sıfır virgül yüzde beş olması gerekir. Yanlış olan Ceyhan. Çimento sorusunu çözmüştük. iki K bölü yedi K demiştik. Burada K'yı bulmak için yani çimento bölü kum oranı dedik ve kum yirmi bir olduğuna göre demek ki K değerimiz üçmüş. Yani yediyi üç ile çarptık. O zaman ikiyi de üç ile çarparsak altı ton çimento gerektiğini buluyoruz. üçün on dördü oranı aşağıdakilerden hangisiyle gösterilemez? Şimdi üç bölü on dört dersek bu şekil yazabiliriz. Bu şekil yazabiliriz. Bu şekil yazabiliriz. Ama bu şekil yazamayız. Niçin? Bunu açtığımız zaman üç yüz on dört bölü yüz olur. Yani üçün on dördü oranı değil. O yüzden Ceyhan şıkkı yanlış. Gelelim yedinci sorumuza.
Yedinci soruda bir sakız makinesinde beyaz ve kırmızı sakızlar bulunmaktadır. Beyaz sakızların, bak beyazı pay olarak yazıyoruz çünkü ilk yazılan. Kırmızı sakızlara oranı üç bölü on birmiş. Kırmızı sakızların tüm sakızlara oranı ise o zaman üç ile on biri toplarsak, şöyle toplayalım, on dört yapar. Yani kırmızı bölü tüm dersek, kırmızı yerine on bir, tüm yerine on dört yazmalıyız. Yani cevabımız Ceyhan oluyor. Evet, sıradakine geliyorum. Yukarıda verilen cebirsel ifade ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Üç farklı değişkeni vardır. Bu yanlış değil mi? Yanlış mı? Doğru. Neden?
Doğru.
X, evet, Y ve Z olmak üzere üç farklı. dört terimlidir. Bu yanlış mı? Hemen kontrol edelim.
Yanlış hocam.
bir, iki, üç, dört terimli. Doğru ama.
Evet.
Bak dört terimli. üç x birinci terim artı beş y ikinci terim, eksi z üçüncü terim ve eksi altı dördüncü terim. Ya bu da doğru değil mi?
Evet.
O yüzden dört terimli. Buna da yanlış diyemeyiz. Şimdi gelelim diğerine. Değişkeni z olan terim sayısı, e, terimin katsayısı eksi birdir. E bu da doğru. Çünkü burada eksi z yazdığına göre bu nedir? Eksi bir ile z'nin çarpımıdır. Sabit terimi altıdır diyor. İşte yanlış olan budur. Çünkü sabit terimi nedir? Eksi altıdır. altı olsaydı bura artı olurdu. Ama bura artı değil. Burası eksi olduğu için yanlış olan Denizli şıkkı. Anlaşıldı mı? Gelelim on üçüncü sorumuza.
Anlaşıldı hocam.
Şimdi burada bize kişilerin yaşları var. Fatih on dört, Sultan on bir, Mehmet on altı, Handan on beş. Gruptan kim ayrılırsa yaş ortalaması değişmez diyor. Öyleyse önce bunun hepsini toplayacağız.
Tamam hocam.
Yani on dört, on altı daha otuz yapar. on beş daha kırk beş yapar. on bir daha elli altı yapar değil mi? elli altıyı dörde bölersek, çünkü burada dört kişi var. Böylece on dört yapar. Yani on dört olduğuna göre ortalama yaşı on dört olanı çıkarabiliriz. Evet, Fatih'i çıkarttığımız zaman ortalama değeri değişmez. Neden? Çünkü zaten Fatih'in yaşı on dörttü. Ortalamaya uygun bir yaştaydı.
Gelelim on altıya. Yukarıda kareli zeminde verilen noktaların hangisinden A B doğru parçasına dikme çizilmiştir? Dikme olması için doksan derece gitmesi lazım. Tabii bu da nerede oluyor? M'de oluyor değil mi?
Nerede?
Evet, cevap M. Yukarıda verilen cebirsel ifadede benzer terimler hangileridir diyor. dokuza bakıyoruz. Benzer terim olması için X, Y, X, Z var. Hangisinin uyduğunu bakalım. üç x ile eksi z'dir değil mi?
Evet.
Eksi x. üç x ile eksi x'tir. Yani üç x ile eksi x olan da Ceyhan'dır. Z, Zonguldak ve Yozgat'ın neyi yok? Benzer terimi yok ya da sabit terimi yok. Hemen aşağıya bakalım. onuncu sorumuzda yukarıdaki cebirsel ifadenin terimlerinden biri değildir diyor. Yukarıda eksi üç e, artı üç a var. Yukarıda artı üç var. Yukarıda c var. Ama yukarıda artı beş b yok. Neden? Çünkü yukarıda eksi beş b var değil mi?
Beş.
Evet. Eksi beş b. on birinci sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi araştırma sorusu olamaz? Okulumuzdaki altıncı sınıf öğrencilerin en sevdiği spor dalı olur. Gider altıncı sınıf öğrencilerine sorar. Okulumuz altı D sınıfındaki kız öğrencilerin en çok dinlediği müzik türü. altı D sınıfındaki kız öğrencilere gider sorar değil mi? Okulumuz, e, okulumuzdaki altıncı sınıf öğrencileri günde kaç tane kitap okumaktadır? Bunu da altıncı sınıf öğrencilerine sorar. Ancak okulun hangi ilçede bulunduğu sorulmaya gerek yoktur zaten. Okulun adresinde yazıyordur. Bir tane ve tektir. Bir tane ve tek için, tek cevap için e, anket açmaya ya da araştırma yapmaya gerek yok. Yukarıda verilen Tarık'ın bir gün boyunca yaptığı telefon görüşmelerinin süreleri gösterilmiştir. Tarık en düşük iki dakika, en yüksek on beş dakika konuşmuş. O zaman on beşten ikiyi çıkarırsak cevap on üç olur.
Bir.
Çünkü bizden açıklık istemiş. Aralarındaki fark nedir diye. Buraya gelelim. Burada ise yüz seksenden yüz yirmi üçü çıkarırsak elli yedidir. Bu nedir? Bu bir bütünler açıdır. Bütünler açılarının toplamı, bütünler olan iki komşu açının toplamı yüz seksen derecedir. Bu ise tümler açıdır. Tümler açı olan iki komşu açının toplamı doksan derecedir. Öyleyse bunu da toplamaya kalkarsak evet ne olur? otuz yedi olur. elli yedi bakalım bu doğru mu? Burası elli yedi.
Evet. Şöyle bakalım. beş, yedi, üç daha on. beş, iki daha yedi. Bir de elde vardı sekiz, yüz elli yedi. Şimdi elli sekiz, doksandan elli sekizi çıkarırsak, çıkaralım. iki kalır. Demek ki burası neymiş? otuz iki.
otuz iki.
sekizden de beş çıktı. otuz iki. E, elli yedi ile otuz ikiyi toplarsak seksen dokuz olur.
seksen dokuz.
Şuraya gelelim. Yukarıda verilen şekilde K kaç derecedir diye sormuş. Şimdi karşılıklı iki açı birbirine eşittir demiştik. Yani yüz otuz beş derece neye eşit? K artı kırk ikiye eşit. E, K'yı bulmak için tek bırakmamız lazım. Yani K eşittir deriz. Eşitliğin diğer tarafına göndeririz kırk ikiyi. yüz otuz beş eksi kırk iki olur değil mi? Buradan da K eşittir deriz. ikiden beş çıkarsa, pardon beşten iki çıkarsa üç. Sonra on üçten dört çıkarsa dokuz kalır ve cevabımız K değeri neymiş? doksan üçmüş değil mi? Evet, bakalım başka çözmediğimiz var mı yukarılarda? Bunları çözmüştük. Evet, bir de diğer sorularımız vardı. Onlara da bir bakalım. Naz'ın yaşı yedi. Can'ın yaşı on yedi ise Naz'ın yaşının Can'ın yaşına oranı nedir? Yani Naz bölü Can diyeceğiz. Naz'ı ilk söylendiği için paya yazıyoruz. İkinci söylenen Can olduğu için onu paydaya yazdık. Naz yedi olduğu için paya yedi, Can on yedi olduğu için paydaya on yedi yazdım. Bunlar sadeleşemez. Demek ki Naz bölü Can'ın oranı yedi bölü on yedi. Tek rakamların sayısının çift rakamların sayısına oranı rakam dediğine göre tek rakamlar neler? bir, hemen şuraya yazalım. bir, üç, beş, yedi ve dokuz. Evet, tek rakamlar beş tane beş yazdım. Çift rakamlar ise iki, sıfır da var. sıfırı başa yazalım. sıfır, iki, dört, altı, sekiz. Evet, sıfır, iki, dört, altı, sekiz olduğuna göre burası da beş olur. Çift rakam sayısına oranı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Tabii ki ikisi de beş bölü beş olduğu için pay ve payda birbirleriyle sadeleşir ve cevap bir olur, değil mi? Evet, ya cevap şıkkında beş bölü beş olacak ya da bunun ikisi de beşe bölündüğü için cevap bir olabilir.
Bir kasada, evet bir doğru.
Hocam ben bir diye buldum.
Bir kasada yirmi dört elmanın on dört tanesi sağlam. Geriye kalanı çürük. Buna göre çürük elma sayısının sağlam elma sayısına oranı nedir? E sağlam on dört tane olduğuna göre yirmi dörtten on dördü çıkarırsak on tanesi çürükmüş. E biz bunları sadeleştirebiliriz. Her ikisini de neye bölebiliriz? ikiye, değil mi? Böylece ne olur? beş bölü yedi olur cevabımız.
Bölü yedi. Doğru.
Evet. Aşağıdaki oranlardan hangisi birimlidir diyor. Metre ile metre birbirini götürür. Kilogramla kilogram birbirini götürür. Litre ile litre birbirini götürür. Ama burası kilometre ile saat birbirini götürmez. Çünkü kilometre uzunluk birimi, saat ise ağırlık birimi olduğu için sadeleşmez. Bunda da cevap Denizli'dir. Evet, sıradaki sorumuza geçelim. Hangi numaralı kartlarda yazan oranlar birimlidir? Şimdi burası saat bölü saat birbirini götürür.
D.
Burası para bölü para götürür. Şimdi geriye burası litre bölü dakika olduğu için biri nedir? Hacim birimi, biri ise nedir? Yani dakika zaman birimi birbirini götürmez.
Zaman.
Yani ikinin olduğu cevap doğru. yüz kırk metre bölü yirmi saniye dediği için metre bölü saniye birbirleriyle sadeleşmez. Biri uzunluk birimi, biri zaman birimidir. Cevap iki bölü dört, iki ve dört olmak üzere Ceyhan'dır. Gelelim buradaki cinsiyet göz rengi sorusuna. Yukarıdaki tabloda bir tab- grupta bulunan insanların göz renklerine göre dağılımı verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yeşil gözlü erkek, şuraya yazalım. Yeşil gözlü erkeklerin kızların toplam sayısına, toplam kızı sayısına oranı diyor. Toplam sayısı mavi gözlü kızların iki katıdır. Önce bir bulalım. Yeşil gözlü erkekler ne kaç tane? Altı tane. Yeşil erkek. Tüm kızlar ise beş. Evet. Burada dört, dört, on sekiz yapar. on sekize on sekiz daha otuz altı. Bir de bu geldi kırk bir. Evet. Tüm kızlar kırk birmiş. Mavi gözlerin kızlarının iki sayısı iki katı olamaz. Çünkü kırk bir tek bir sayıdır, değil mi? O yüzden bu yanlış. Yine de mavinin iki katını söyleyeyim ben. O da on yapar. Cevabın kırk bir değil on olması lazım dedim. Yani altı bölü kırk bir, altı bölü kırk bir ne olmalıydı?
Abi.
on olmalıydı, değil mi? Tutmadı.
Bursa'ya bakalım. Yani yanlış olan buymuş. Diğerlerine de bakalım. Ela gözlü otuz üç kişi vardır. Evet, toplarsak otuz üç kişi. Mavi gözlü olmayan kızların sayısı, mavi gözlü olmayan yani otuz altı tane kız var mavi gözlü olmayan. Tüm erkeklerin sayısına eşittir. Tüm erkekleri toplarsak eğer üç, altı daha dokuz, on iki daha yirmi bir, on beş daha otuz altı. Doğru, eşitmiş. Bu doğru. E bu doğru, bu da doğru. Mavi ve yeşil gözlü olmayan erkekler diyor. Hemen onları eleyelim. Mavi ve yeşil gözlü olmayan erkekler. O zaman kaç olur? yirmi yedi olur. Ela gözlü kızların yarısıdır. Ela gözlü kızlar on sekiz. Evet, yarısı. Bir dakika. Burada da bir yanlışlık var. Onu bakalım, cevap yanlış olan Adana mı Bursa mı? Mavi veya demiş. Yeşil gözlü olmayan. Şimdi maviyi çıkarırsak, maviyi çıkarırsak ne olur? Evet. Şunu bir daha yeniden silelim. Ee, yirmi yedi, altı daha otuz üç. otuz üç olur. Eğer yeşil ol, mavi yoksa. Yeşil yoksa on beş, on beş, otuz yapar. Ela gözlü kızların yarısıdır diyor. Ela gözlü kızlar dokuz olduğuna göre yarısı nedir? E şey, yarısı dokuz olduğuna göre bunlar tutmuyor. O zaman cevap yanlış olan Denizli. Buraya bakalım. Yeşil gözlü erkek ve kızların toplam sayısı. Yeşil gözlü erkek ve kızların toplam sayısı nedir? ondur. Mavi gözlü kızların sayısının iki katıdır diyor. Evet, neden? Mavi gözlü beş olduğuna göre iki katı nedir? ondur ve doğru. Demek ki Adana doğruymuş. Bursa'da doğru, Ceyhan'da doğru. Yanlış olan Denizli'ymiş. Tamam. Sıradakine bakalım. Bu aşağıdaki soruyu yapacağız sadece. Aritmetik ortalaması yirmi yedi olan beş sayının. beş sayının toplamını bulmak için yirmi yedi ile beşi toplarız. O da iki yüz yetmişin yarısıdır. Yani yüz otuz beştir. Ee, beş sayının, yirmi yedi olan beş sayının dördü yirmi dokuz, kırk bir, yirmi beş ve on sekiz. Buna göre beşinci sayı kaçtır? O zaman bu dördünü toplarız. dokuz, bir daha on, beş daha on beş, sekiz daha yirmi üçün üçü. Elde var iki. iki, dört, dört daha sekiz, iki de elde vardı on. Bir de bu geldi on bir. Yani yüz on üçmüş değil mi? yüz on üç olduğuna göre yüz otuz beşten yüz on üçü çıkarırsak beşten üç çıkarsa iki, üçten bir çıkarsa iki, birden bir sıfır çıkarsa yirmi bir. Demek ki ne oldu? sıfır. Yani cevabımız yirmi iki oldu. Buna göre beşinci sayı neymiş? yirmi ikiymiş. üç cebirsel ifadenin x eksi dört için değeri aşağıdakiler x, evet, eksi dört için değeri aşağıdakilerden nedir? Yani x eşittir dört için. X gördüğümüz yere dört yazarsak yedi çarpı dört diyeceğiz, eksi üç. İşlem önceliği olduğu için önce çarpma yapılır. dört kere yedi yirmi sekizdir. yirmi sekizden üçü çıkarırsak cevabımız yirmi beş olur. Yani burada x eşittir dört diyor ya, o yüzden burada x gördüğümüz yere dört yazıyoruz, tamam mı? E, sorularımız tümü böyleydi. altıncı sınıf ikinci dönem birinci yazılı çalışması yirmi dokuz Mart iki bin yirmi üç. Bütün e, yazılılara da başarılar dilerim.